Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tekrardan Knight Online'a geri dönüyoruz hocam. Anladık ki başka türlü kanalın aktifleşmesi gerçekleşmeyecek. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni sunucu açılana kadar 100 bin lira kazanma challenge yapacağız. Sıfırdan başlıyoruz. DC Premium çektik. Yani çekeceğiz. Daha doğrusu alacağız. Bankada şu an her şey. Bir adet Old Roll'üm var. 60M gibi bir nakit para alacağım. Ondan sonra bunlar 8 mol. Bunu şimdi rolleri nasıl açarız onu da göstereceğiz başlangıç olarak. Yeni var. Onları da göstereceğim. Peri aldık. Pazar SC aldık. Bu çok önemli bir şey. Yeni başlıyorsan bunu mutlaka alman gerekiyor. Yoksa çok fazla dolandırılırsın. Nerede lan benim itemim? Daha öncesinden kalma şeyler de var. Bunları da hallederiz. SVSC, DC Premium, VIPK, Old Rock var Dual. Warrior Earring'imiz var ve de Skebelt'imiz var. İlk öncelik olarak iç takıları alacağız. MP rek bir item alacağız. Trini açıldıktan sonra da artı 7 Iron Impa alıyoruz. Sonra da yavaş yavaş artık nasıl çıkarız 100 bin liraya bilmiyorum ama yeni sunucu açılana kadar 100 bin liralık bir çar bırakacağım buraya. En sonunda da satacağız. Yeni sunucuda 100 bin lirayı harcayacağız. Geri geldim. Bundan sonra da bu kanal özelinde en azından başka bir video atılmayacak. Knight Online'dan devam edeceğiz. Umarım güzel şeyler çıkartırız hocam. Hepinizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsiniz. Evet, şimdi herkesin çok popüler olan ve de aratmalarda baş numarada bulduğu Old takıyı, Draki'yi veyahut da işte Old Roll'ü falan nasıl açarız adlı soru. Şimdi Power Up Store'da niye unuttum lan ben bunları? Unutmuşuz ha, oyunu unutmuşuz. Power Up Store'da Seal Exchange Voucher diye. Bu store'da bu şekilde gözükmüyor. Bunun görüşünü sağa sola bir yere koydum şimdi. Bunu alıyorsun. Bunun fiyatı da 69 cash olması lazım. 70 diye varsay. 70 70 140 cash. Rolün fiyatı da 25M. İkisi 50M ediyor. O yüzden 150 cash'e sen buradan 50M almış oluyorsun. İleride bu bizim işimize yaramayacak mı? Belki yarayabilir ama çok sonrası olacağı için ve de etkinlik harici ben Int Priest oynamayacağım için başlangıçta bunun parası bize güzel gelir. Kaire'ye geliyoruz. En aşağıda Seal Exchange Coupon yazıyor. Buradan 10'luk olanı alıyoruz. 50'lik olan da Draki için. Draki de kaç istiyor bilmiyorum ama 50'den fazla istiyor da olabilir. Bizim kırdıracaklarımız şu an 10 istiyor. Bunu buradan kırıyoruz hocam. Yes diyoruz ve de bir tane geliyor. Sonra bankaya doğru emin adımlarla yürüyoruz. Bak, emin adımla yürümen burada kritik nokta. Emin adımla yürümezsen bu item açılmaz. İlk için gösteriyorum. Seal, cancel. Buna tıklıyorsun. Sonra Old Roll'e tıklıyorsun. 10 taneyi buraya bırakıyorsun.
2 hours later.
Seal, seal, jingle. Budur muhtemelen. Aynen burası en aşağıdakiymiş. Buraya şeye giriyorsunuz. İtem kilitleme şifrenizi giriyorsunuz. Tabi siz burayı görmediniz. Kestim. Sonra tıklıyorsun buradan.
VIPK password yanlış. Ha, VIPK'in şeyini veriyormuşuz.
Allah kurtarsın.
Oğlum VIPK'in şifresini amına koyayım.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Tamam, karakter kitleme, yo item kitleme şifresiyle oluyor. Metin 2'den aklımda kalmış. Ne karakter silme şifresi anasını satayım. Al bak düzeldi sonunda, bulduk. Şifreyi unutmuşuz. Oradan yana sıkıntımız oldu. Hocam bu şekilde yapabiliyorsunuz, halledebiliyorsunuz. Şimdilik ben bir de bunun short videosunu çekeyim, onu da atarız. Diğer item açarken. Hayırlı uğurlu olsun. 25M 25M'dir. Güzel bir başlangıç. Ben diğer rolü de hallettim hocam. Diğer rolü de açtık. Zaten bir tanesini göstermiştik. Diğerini de short videosunda gösterdim. Orada bakabilirsin. Daha kısa yoldan. Şimdi ilk olarak VIPK'imizi kırıyoruz. Sonra premium'u kıracağız. Birazcık goldlar çekeceğiz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? İtem alıyoruz ve de yeni karakterimizi açıp başlıyoruz sıfırdan. Yine Priest oynayacağız. Priest en masrafsızı, en rahat farm atılabilecek karakter olduğu için. Okçu bir de uğraştırıyor ya. Okçuda istediğin kadar item diz. 7 Iron Impact'lı bir tane Battle Priest gelsin yanından makro ile birlikte sağa sola böyle çılgınlarcasına dönercesine vursun. Hiçbir türlü kutu alamıyorsun. Öyle bir iğrenç bir hero. O yüzden bunu oynayacağız. VIPK'yi bu şekilde kırıyorsun. Ondan sonra başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Peri'yi kıralım. DC Premium'u kıralım. Bunları da gösterelim. Ha bir de Pazar SC'yi de kıralım. Hepsi Kayra'dan kırılıyor bunlar. Üçü de. Senin Exchange Item dedin. Spirit'i seçtin. Bu peri anlamına geliyor. Oraya at diyorsun. 30 günlük diyorsun. Tık üzerine geliyor. Bunu da bankada atamayacağım için mecburen kırdım bunu da. Başlayalım seriden ya. En aşağıdaki de mini siyah olması lazım. Aynen. Buradan Pazar SC'de geldi. Sonra da Premium Item Premium Item use. DC Premium. Yes dedik. Kırdı ve de DC olduk. Hadi gidelim. GB'mizi alalım. Başlayalım. Evet, GB'mizi çektik. 63M var. Bir GB bile değil aslında ama paramızı aldık diyelim en azından. İlk olarak Weight Hammer alıyorum. Düşük levelde farm deneyeceğimiz için. Böyle 2M'den en uygunu buymuş. MP Rec. 9'a düşmüş bu arada bu. 10'du. Hakkımız hayırlısı. Sonra 7 fabrik set alacağız. 60M var lan şu an. Çok az yani. Şimdi Trine'yi burada çekeceğiz. Maden farmını da bir 12-14 saatlik falan ne getiriyor? Bunu da yapacağız 70 levelden sonra. 70 levelden sonra şey attığı için yapacağız bunu. Ne deniyordu ona? Fragment attığı için slot atıyordu. 30 tane şey var. Bunu da Magic Hammer'ı satarız. Burada karakter bir şeyler falan fişman. Bunları da aldık. Şimdi 7 fabriklerimizi bir döşeyelim.
Tamam, bunları aldık. STR'sini basacağız. Bir tanesinde basılı bakalım şansımız ne durumda. Normalde hiç atlamam, yakarım bir tane ama. STR basıyoruz. Doğru basıyoruz. Bu arada bazılarını 650K'dan, bazılarını 850'den, bazısını 700'den. Bu şekilde topladık. Ucuza kaçtık. Bunlar daha 8 olacak. Farm attıkça alacağız tabi de. Ya bir zamandan sonra birkaç güne çok daha güzel bir upgrade gelir çara ama başlangıç için en azından bir çar dizelim şimdi. Yakmadık, hayret, şaşırtıcı. Evet, iki tane STR takımız var zaten. Bunun Warrior Earring'i var bir tane. İkincisini almaya gerek yok. Bir tane Opal alıyoruz. Bir tane de Aos'umuzu çekelim. Bir de belt lazım. Selt bu da bunda da varmış. Tamam, bunu da alalım. İyi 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 iyi. Magic Bag almayı unutmuşuz. Bunu da buradan çekiyoruz 11.500'e. Bu önemli hocam. Bu kritik hatta yani. Bunda olması lazım. Bunu da aldık. 25M gibi para kaldı. Bakalım bunu da nasıl değerlendireceğiz. Aslında alabileceğimiz bir şey kalmadığı için MPR'ki de alamadık. Trina'nın açılmasını bekleyeceğiz. Silahı da alamıyoruz. Farm atarak yapacağız tabii ki de. <laughs> Şöyle bir başlangıç yapalım. Bir şansımızı test edelim. Bir tane MD, bir tane de Warrior Chitin göğüslük aldım. Burada Warrior Chitin göğüslük 2M olan taraf. Bakalım ne durumdayız ya. 3 aydır falan oyunda yokuz. 3,5 aydır. Hocam güzel bir şekilde başlatırsan eğer ben buradan sabaha karşı MPR'ki çekmiş bir şekilde devam edebilirim şimdi. Artı 4'lere bakıyoruz. Yandı mı? Yanmadı. Sağ taraf bende kapalı bu arada. Ben de görmüyorum. Güzel. Bu yanmasın. Bu da geçti. İyi gidiyoruz. Bu da geçmiş. Bakalım. Bu yandı. Oğlum çok kalabalık server ha. Bu da yandı galiba. Yo, bu da geçti. Bir tane artı 5 var şimdi buradan. 3 tane alsak yeterli. Hadi bir tane daha alalım. Durur en kötü. Uzaklara doğru gidelim hocam. Sol taraf da kapalı. Niye kendi kendine kapattı bu? Artı 6'yı hızlıca atalım. 7'ye falan denerse geçti bak. Şuradaki sarılık benim. Görüyor musun? Hissedebiliyorum. Önemli olan buradan göğüslüğün geçmesi. Bu geçerse 10M olacak. 12M galiba. Geçti mi? Güzel. Artı 6 oldu. Fena değil. 3'te 2 artı 6 fena değil. Ama 2'de 0 7 geçmezse kötü olur. Verdim mi oğlum? Vermedi. Önemli olan buydu zaten. Bunda artı 7'sine kadar hiçbir fikrim yok. Ama pahalıdır herhalde. 2M çünkü artı 0'ı. Hadi oğlum. Hadi güzelim. Bir de 0 çektirme bize. Bastık. Tohumuzu attık.
Formumuzdayız, formumuzdayız. Neyse yeni çarı açalım, başlayalım. Bu tarz olayları fazla denemeyeceğiz bu arada. Para biriktirmek lazım çünkü. Evet, şimdi daha öncekiler gibi full pus başlamadık. Birazcık zor olacak. Hatta item bile alamadık. 7 fabrik seti dizdik. <laughs> Orta setle oyuna başladık ama inanın ki gerçekten güzel yerlere varacak bu sefer. Eminim yani. İnanıyorum. Bunu canı gönülden inanıyorum. <laughs> İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. 3 parçayı giyebiliyoruz. 2 parça kaldı. İlk worm'umuzu birlikte keselim. Bak kestik. Selamünaleyküm. Peri'yi takıyoruz. Birazcık ne yapalım? Level kasalım. Ondan sonra da ben farm durağımıza gideceğim. Uzun bir süre orada farm atacağız. Onu da özel bir video çekeceğiz. Bu arada hem gündelik bıçakla ne yaptığımızı çekeceğiz. Ondan sonra ara video olarak da ben kendim işte 5000x Orc Watcher döndük. 5000x Lycan döndük. Boş bulabilirsem tabii bu sunucu içerisinde. Buluruz diye tahmin ediyorum. Böyle dandik Scorpion falan Maradon'dan başlarız. İçerisinden MS kasarız. Kastığımız MS'lerle de X kasarız en kötü. Arada bir drop alabilirsek de onları da satarız diye düşünüyorum. Başlangıç olarak böyle ilerleyecek çünkü. Sonrasında ne olur? Buradan bu arada 30 level olana kadar bedavadan buff alabiliyorsunuz. Bunu da atlamayalım. Önemli bilgi. Güzel detay. Sonrasında ne olur? 70 olur CZ'ye çıkarız. Ağaç farm falan atarız. Para kastıkça bir şeyler item ekleriz. Öyle öyle videomuz devam edecek, serimiz bu şekilde gidecek. Bu sefer gündelik videolar atacağım. Her gün video gelecek. Yedeklemeye başladım bile. Yılbaşından önce başlıyorum video çekmeye. Yılbaşından sonra da arda arda videoları atacağız. Perimiz de var. DC Flash'ımı da basayım. Şöyle üzerimize dursun mu bu? Bu kadar durmasın ama. 555 taneye bırakalım. 5 tane de böyle koyalım. 455, 5, tamam 100 tane yeterli. Böyle böyle artık seri seri basarız zaten DC Flash'ın pek bir değeri yok. Onlar da önceden kalmış olduğu için para da harcamadık oraya. Belki Monster Stone atar. Hayat bu. Ben Worm keserken yalandan Spear 40 kalkan almışım. Ya. Para ediyor mu acaba? Etmez diye tahmin ediyorum ama.
Ya 110'a bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?
Yani işte fena değil. Bunu saklarız bunu hatıra olarak. Worm'dan Spear 40 kalkan. Yani bu BP Priest kasması başlangıç olarak 14 level olana kadar inanılmaz zor ya. Şu Old Mole'u takabildim de artık rahata erdik yani. İnanın çok zorladı ya. Vallahi çok zorladı. Neyse artık rahat. En azından iyi vuruyor yani çar. MP de var. Geçmişten kalma bir şöyle bir MP rekim var. Bana da artık <laughs> çok önemli bir detay değil ama her neyse. Güzel, devam. Kaos var birazdan. 70 level çarımızın avantajını kullanarak bir de kaosa girelim. Bakalım paslanmış mıyız? Önemli olan bu. Mavi kutuları alabilecek miyiz?
Yani güncel formu kaybetmemişiz. Görünen o ki hala da Allah tarafından bir yetenek mi diyeyim artık ne diyeyim, millete farklı yetenekler gitmiş, bana da bu gelmiş abi. 3-4 ay oynamasam da her türlü akıyoruz ya. Bir de hiçbir türlü kanserliğinden hiçbir şey kaybetmemiş oyun. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok kanser yine de kaos. Yavaşlatma açıp etrafımda dönenler mi dersin, ortada bırakanlar mı dersin ama gene galip geldik. İyi, hayırlı uğurlu olsun Mavi Kutu. Bakalım tanıdık kimse kalmış mı? Şu aynen Laird kardeşimiz hala da devam ediyor. Uzun zamandır var lan bu. İyi iyi alabiliyoruz hala da. Kaos'tan mavi kutuyu aldık. Şimdi buranın bir videosunu çekeceğim. Burada sadece kazandıklarımızı gösteriyoruz. Bir sonraki videoda da buranın total olarak saatlik işte neler attığını falan pişman. Öyle genel bir videosunu çekeceğiz buranın. Orc Watcher dönüyoruz. 38 levele kadar MS ve de Booster Robe alabiliyoruz buradan. Slotlar doluydu. Boş bulduğum Z1'dekini boş bulabildim. Diğer taraflarda bazı yerlerde Cosper var. Bir yerde 75 level okçu var. Anlamsız bir şekilde dolu yani burası. Ama bir bakalım drop alabileceğiz mi? İtem olarak da şöyle 8 maul bir de Priest Maul düşürmüştüm çok önceden. Böyle bir şey buldum yani içerisinde. Böyle döneceğiz. Nasıl döndüğümüzü de gösterelim. Server değiştirdiğimiz için şey yok tabi. Buff'lar yok. Neyse buff alıp gelirim ben buraya. Böyle iki atıyor işte kankacığım. İki atıyor öyle öyle devam. Ana harcamayacağız. Herhangi bir masrafımız yok. Oradan oraya koşturacağız. 38 level olunca burada açacağım. Diğer videoda da detaylı olarak anlatacağız. Umarım güzel drop alırız. Amacımız zaten ne almak? MS almak. Aynen. Bolca MS atmasını istiyoruz ki X kasabilelim. Yani 3 saat bir zaman geçti. 4 tane MS girdik. 3 saat boyunca Orc Watcher döndük. Bunun videosu yarın gelecek. Ona da bakarsınız. Detaylı bir şekilde anlattım. Bir tane tozumuz var elimizde. 1.5 M gibi bir nakit paramız var. MS'lere de video için girdim. Normalde 72'den sonra girmem gerekiyordu ama bir tane drop alabildik. Şimdi yapacaklarımız fabrik görevlerini yapacağız. Hepsini tamamlayacağız. Char 41 level oldu slotu dönerken. Kendiliğinden oldu zaten. Şunu da yaparız. Exp ya. Fabrikleri artı basacağız. Ondan sonra da pazarımızı kuracağız. Sabaha kadar bakalım neler satılacak. Bir şeyler satılırsa item alacağız. İtem aldıktan sonra da videoyu kapatacağız büyük ihtimalle. Böyle bir başlangıç yapmış oluruz. Bakalım. Aynen öyle. Şu görevle başlayalım. Ben hemen geliyorum bu fabrik görevlerini hallettikten sonra. Evet, şimdi bakalım Maradon'daki tüm görevleri yaptık. Fabrik diyelim. Ne diyelim? Linenleri basacağız. TP'leri de basacağız. Priest'in para ediyor diye biliyorum. Eder çünkü Int Priest olacağı için oyunda. Aynen 8'leri para ediyordur. O yüzden 7'leri de para eder diye tahmin ettim.
15 tane de bundan verelim. 2'ye düştü kastığımız para. Güzel. Hızlıca basacağız. Bunlar artı 5, artı 6'ya gönderiyoruz ilk önce. Bunlar 7 geçerse 8'e atacağız. FP'ler ama artı 7'de duracak. Artı 7 olursa ne ala. Şunu aşağı indirelim. Bu hep burada üst tarafa doğru takılı kalıyor ya. Çektiğimiz için halledemiyoruz. İlk FP artı 6 güzel. İkincisi de artı 6 iyi. Üçüncüsü yandı. Göğüslük geçerse göğüslük her zaman en değerlidir. Dayandı. Çok güzel. <laughs> Ya iyi. Ben bunlardan artı 7 alabilecek miyim? İnanılmaz. Bu da yandı. Geçti güzel. Yandı. Geçti. Güzel. 3 tane 7 aldık. 4 tane 7 aldık. Güzel. 4 tane. Aslında burası 4 tane ama basarız ya. Bir tane daha ver bakalım şimdi. Bunları gönderelim, satalım. 8'i geçerse güzel olur. Şuradan 7 alabilirsek bunu satarız. Direkt zarar edeceğim değil mi? İyi bari bunu satarız artık. Cem parayadır. Şimdi önemli olan burası. Bir tane 8 geçirirsek güzel olur. Günü kurtarırız. Yandı. Hadi be, normalde seversin. Yandı. Benim bunun da şansım yüksekti aslında ya. Yandı. Bu da yanacak gibime geldi. Yandı. Yani artı 7 fabrika aldık. Zarar ettik bu arada burada. Cem para dursaydı üzerimizde daha iyiydi. Bir pazarı kuralım. Ondan sonra da yatıp uyuyalım. Sabah tekrardan devam ederiz. Evet, pazarı kurduk. Şu Priest Moğolları belki alınır diye 2.5 M'den falan koydum da alınacağını pek düşünmüyorum. Roller 23.700'den, PP 2.5 M'miş. Magic Hammer'lar DC Premium'dan gelen 320K'dan, 8 Moğolları 320K'dan, Short Bow düşürdüm bir tane 230K'dan. Mavi kutuda 7M 230. Bu şekilde 74 desen, hatta 70, hadi 65 de. 65, 20 bankada var 85, 70 Trina'dan gelecek 150. Tamam, çarı dizebiliyoruz en azından. <laughs>
Bismillah.
Manyak mısın sen?
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillah.
Allah'a dua et.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne biliyorsun anne etmedim.
Neyse, pazarı kurdum. Sabah görüşmek üzere.
Merhabalar. Bizim için, daha doğrusu benim için birazcık zaman geçti ama sizin için bir saniye sürdü. Pazarımızdaki itemler çekilmiş, roller gitmiş, mavi kutumuz satılmış, Spellstone Powder'ımız satılmış, Maul 8'ler, Magic Armor'lar. Güzel satış olmuş. Buradan satılmayacak olanları gitmiş. Bu arada oyunda bir optimizasyon sorunu var. Chat'e falan ellediğimde FPS drop geliyor. Eşyaların üstüne bakarken de FPS drop geliyor. Yani kafayı yedi oyun. Niye böyle oldu bilmiyorum ama bir sıkıntı var galiba. Benden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şimdi 20 M bankada var. Bir Iron Impact fiyatına bakacağız. Impact 82 fazla. Çok dedi onu düş. 80 82 burada ucuza mı kurmuş lan bu? Evet. Dur bir dakika, bunu alalım. Bunu alalım hemen. Seriden alalım bunu. Bunu 82'den alacağım. Buy fiyatına baktım. 77'ye mi? Aynen 77'ye var buy'ı. 5M fark var aslında arasında ama en ucuzu bu. Bundan sonraki 86. Al gitsin ya. 6M para kalacak zaten. 82M nakit, hayırlı uğurlu olsun. Silahımızı almış bulunmaktayız. Kalkan kaldı. MPRek itemimiz kaldı. Bunu neden aldık? Şeye girmemiz gerekiyor çünkü. Drakilere girmemiz gerekiyor. Hemen levelimizi kasacağız. Drakilere gireceğiz. Videonun sonuna geleceğiz. Drop alırsak güzel olur. Şimdi bu çara bir tane MPRek alıyoruz. Large Breaker. Trine'yi satıp. Ondan sonra 3 parça artı 8 fabriğine başlayacağız. Trine açılana kadar birazcık daha para kasabilirsem eğer 8 fabrik setini tamamlarız bir sonraki videoda. Ondan sonra da bir tane kalkan çözeceğiz. DS'nin fiyatına bakmak istiyorum şu an. Nedense böyle bir bakasım geldi. Artı 6'sı ne kadar? 4 GB. Artı 6 bir DS çözmeye çalışacağız. Ondan sonraki hedefimiz. Sonra elimize tekrardan silah çözmeye çalışacağız. Quest'i deneriz. Quest 7 geçerse silahla işimizi kapatırız. Artı 7 quest gayet yeterli olabiliyor solo farm atmak için. Yani ilerleyen zamanlarda 9 Iron Impact koymayı düşünmüyorsak eğer gayet yeterli oluyor. İyi ya, güzel. Şimdi 3 level kasıyoruz. Ondan sonra da Draki'ye giriyoruz. Hemen geliyorum. Yani burada verme görevleri vardı. Şey veriyorsunuz, elma falan veriyorsunuz. Skull veriyorsunuz falan fişman. Bilirsiniz şuradaki görevleri. Direkt 46 level olduk ve de elimize silahımızı takmış bulunmaktayız. AP'nin fazlalığını kestim mi ya? Kaç AP'miz var? 1272, daha ne olsun? Daha ne olsun yani? Böyle böyle. Hadi bakalım başlayalım.
Drake'ye giriyoruz. Drop alırsak gösteririz. Buradan yüksek bir levelde çıkacağız. Yüksek bir level dediğim 55'i 56'yı falan görürüz herhalde. Ondan sonra yan çarlarla da gireceğiz. Umarım drop alırız ya. VB'nin çünkü bir ederi var. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama vardır yani. Abi aşırı kanser oldum ya. Bir hakkım kapı çaldı, ondan gitti. İkincisinde trollere öldüm. Şimdi de bunu öldüm. Kitabım bitti ya. Vallahi billahi. Tilt oldum. Lanet olsun ya. Diğer çarlarla gireyim de belki onların leveli yüksek, daha rahat bir şekilde takılırız ya. Bu kadar bahtsızlık olmaz ya. Hiçbir şeyi mi kontrol etmezsin kardeşimsin ya. Evet, uzun uzadıya göstermedim. 3 tane çarla Drake'ye girdik. Aslında bu çar Drake hakları birazcık bok oldu ama 2 çarla girdik diyelim. Bir tane BB'mizi aldık. 3 tane kırdırmalık shell aldık. Şunları da kırıyoruz. Ondan sonra videonun son kısmına geçiyoruz hocam. Bitiyor yani videomuz. Şöyle bir kıralım. Belki şans eseri bir şeyler alırız buradan da. İyi. Fena değil. Güzel. Tamam. <laughs> Ne kadar lan bunlar? Bazı sunucularda 100k falan olması lazım da 50-60k'ya satılır bunlar. Biriktirip ondan sonra pazara koyacağız. Bir tane de BB aldık. Mavi kutumuzu falan aldık. Gene formumuzdayız. Kaos'tan hiçbir şey kaybetmemişiz. Hocam bu şekilde içeriklerin devamını istiyorsanız eğer ne yapmanız gerekiyor? Beğeni atmanız ve de kanala abone olmanız gerekiyor. Biliyorum yaşlısın. Bu kitle birazcık yaşı büyük. En genciniz benim neredeyse. Genel olarak ortalaması 30 üstü olduğu için sıkıntılar olabiliyor. Abone oluyorsun, like atıyorsun. Çarımızı geliştireceğiz. Bir sonraki videoda levelimizi kasarız, trinamızı satarız. Ondan sonra R8 public set dizmeye başlarız. 8 publicler bittikten sonra kalkanımızı almaya çalışacağız. Yeni farm slotları deneyeceğiz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Umarım çok güzel bir yıl geçer. Bu yıl bizim yılımız olacak. Ben buna inanıyorum. Kendine çok dikkat ediyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet.